Evet arkadaşlar merhaba. Hayırlı günler arkadaşlar. Yine neredeyiz arkadaşlar? Ankara Akyurt'tayız. Ankara Akyurt'ta Hüseyin abi var arkadaşlar. Hüseyin abinin burada bahçesi var, tarlası var, hayvanları var ama maalesef 2-3 tane sondaj yapmış, suyu bulamamış. Bakalım dut ağacı bakır telle, yine çapayla, kazmayla su bulmaya devam arkadaşlar. Şimdi bana kızacaksınız ama işte çapayla su bulunur mu? Veya dut ağacıyla su bulunur mu? Telle su bulunur mu? Ben bu şekilde buluyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Benim sistemim dut ağacı, bakır telle ve çapayla su bulmak. Arkadaşlar. Ha, su baktırın baktırmayı hiç önemli değil. Şimdi <clears throat> çapayı bu şekilde tutuyoruz. Yaklaştır abi şöyle görsünler. Bir hile var mı yok mu? İki parmakla bakın. Eğer su varsa bu çapa dönecektir, kazma dönecektir. Gidelim. Arkadaşlar. Gidelim. Evet. Peki burada neden döndü? Burada peki ben mi döndürüyorum? Bak hiçbir işaret yani şeyim yok. Peki buradan çıkıyorum. Şimdi bakın. Abi yumurtayı da al gelsen. Bakın burada yok. Bak burada yok. Varsa dönsün. Bakın. Gidiyorum. Şimdi bir tane burada var. Bir tane burada var. Bakın. Bir de bu yanda var bak. Kendi gidiyor bak. Arkadaşlar. Şimdi sizlere metre vereceğim bundan. Dut ağacından verdiğim gibi. Bakın metre vereceğim. Eğer varsa metre tutarsa dönecek. 1, 2, 3, 4, 5. Döndü. Tamam, burada verelim. Burada verelim metre. Dönecek mi bakalım? Burası yok dedik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Niye dönmüyor? Damar olmadığı için dönmüyor. Şimdi tekrar buraya gidiyoruz. Bu noktaya. Noktamız burası arkadaşlar. Gel abi sen de dene. Gel. Bak şimdi. Hüseyin abi de deniyor. Git öte, öte git. Öte git. Öteden gel. Gel bakalım bu noktaya. Olacak mı olmayacak?
Yavaş git de sakin ol.
Hüseyin abi olmadı. Neden olmadı? Dur geri gel. Geri gel. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi Hüseyin abiye destek. Olacak mı bakalım?
Yavaş yavaş.
Gidelim. Gidelim abi. Hüseyin abi oluyor mu?
Evet oluyor.
Kimde suç? Çapada mı bizde mi?
<laughs> Suç bendeymiş.
He? <laughs> Bak. Gördün mü? Geri gel. Tekrar dene. Gel. Gene olmadı. Geri gel. Şimdi bak tekrar deniyoruz. Bakın arkadaşlar iyi açın. Gözlerinizi iyi açın bak. Hile olsa o zaman şeyden Hüseyin abide de hile vardır. Bakın.
Dönüyor. Dönüyor.
Heh. Gördün mü? Peki sen böyle de yani onun adı. Ben sen kimse değmeden ben de oluyor. Neden oluyor? Bak. Gör, iyi bak şimdi bak. Bak. Gördünüz mü? Bana geldim durmuyor.
Sena, şu ayak bastığın yer mi yoksa kazdığın yerden mi kaynaklanıyor?
Heh. Kazdığım yer, kazdığım yer, kazdığım yer. Ha burası.
He, yok hani orada başladı da ondan diyor.
Yo damardayız ya şu anda.
He.
Damarda olduğumuzda.
He.
Tut sen yumurtayı getirdin mi?
Getirdim.
Şimdi arkadaşlar yeni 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 adet. Bak şimdi. Daha ilk defa.
Bilmiyorum.
İlk defa deniyoruz bak. Şimdi bak. İyi izleyin. Gidiyorum bak. Suya girdiği zaman
Allah.
bak çıkıyorum geri. Bak. Tekrar deneyeyim.
Hareket et.
Suya giriyorum. Su toplama yerine yıkıldı. Çıkıyorum. Kalktı. Hiç metre denemedim bakalım. Ne yapacak? Yatacak mı bakalım. 1, 2, 3, 4. Oo işte olmuş. Yumurta da tutuyor. 4 metre. Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Bak.
35'te girdi.
Gene girdi bak. 35 girdi.
35'e kadar kum gitti değil mi?
Hah.
35'te girdi mi tekrar?
35'te bir daha girdi damara.
He.
Tut sen şunu. <clears throat> Şimdi. Gel bakalım baba oğlum. Gel buraya. Tut.
Tut. Tut abi. Sık.
Sıktım tam.
Sıkabildiğiniz kadar sıkın bak. Son gücünüzden bak.
Sıktım, sıktım, sıktım.
Ben bir kişiyim bak. Siz iki kişisiniz. Gidiyoruz. Gidiyoruz abi.
Evet. Doğru, doğru zorladı.
Gidiyoruz.
Dönüyor, avucumun içinde dönüyor.
Bak.
Bak. Hiçbir şey yapmıyor.
Bak.
Doğru ya.
Çevirebiliyor musunuz bak? Çevirin geri bakalım.
Yok, dönmüyor ya.
Çevir bakalım geri. Heh, kırdın. <laughs> Gördün mü?
Vay ana.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı şekilde burada tut.
Ha gördüm.
Kırıldı. Bak. Evet. Heh. Bunun yani şimdi hiçbir sucu, hiçbir mühendis kendini keşfettirmez. Hasatçılığımda, kıskançlığımda yok. Bana baktısınlar diye bu konularda girmiyorum. Hiçbir insan kendini keşfettirmez. Ettirir mi?
Evet.
Bak ettiriyorum. Sıkın diyorum. Bir hilesi varsa söyleyin bana. Ama insanım. Yanılma payım da var. İnsanım yani. Neyse. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir de böyle bakalım. Tutun bunu abi. Tut. Tut abi. Bak.
Doğru. Dönüyor.
Böyle kütür kütür ötelilen bak. Dönmüyor bak. Bir şey döndüremiyorsun.
Ha, şimdi iyice döndü.
Heh.
Oo, daha çok döndü oradan.
Bak tutun bak. Şimdi baraba tutun. Çok bir 20 metreye kadar sayacağım. Çok sıkmayın. Çünkü o zaman iş yapamazsın. Fazla derinde verir. Bak. Metre vereceğiz baraba. 1, 2, 3. Her yukarı kalktığında metre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71. Kaç tane geçti? 3 tane.
70.
4 tane geçtik.
4 tane geçti.
Hangisi kuvvetli?
5'te geçtik. 30
Hangisi sertte döndü?
34'te geçti.
30 34'te civarı geçtik.
Yumurta buldu değil mi? 34, 35.
Ne?
Evet, bir de 50 küsürde geçtik. O iyi kuvvetliydi.
Hı.
Ama 75 miydi ilk saydığında?
Neyse dur bakalım. Bir de şöyle bakalım.
Hı.
Bir de şöyle bakalım. Nokta doğru mu? Nokta doğru. Suyun gücüne.
Bu suyun gücü. Bak cırt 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 cırt. Senin elinde öttü değil mi?
Evet.
Bak. Cırt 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 ötüyor. Şimdi bir tane burada var. Buna bakalım. Bir tane buradan geliyor. Tamam mı? Bu şekilde. Geriye gidiyoruz. Ve bir tane de burada var. Bu da suyun gücü bak. Ne diyor? Sağ elimdeki tel nokta arkada kaldı diyor bak.
Hmm.
Toplanma yeri. <coughs> Şimdi geliyorum tekrar. Bak bir tane de burada var diyor bak. Bu yana döndü. Bak. Hangisi kuvvetli? Bura kuvvetli değil mi? Bak. Buradaki harekete bak.
Evet.
Bu suyun gücü, akıntısı.
Şu taraftan mı geliyor?
Buradan, yani buradan gelen var, buradan da var ama buradan gelen kuvvetli.
Ha, şurada. Hmm.
Şimdi noktamızı verdik. Çapayı ver abi. Şunu tut dayı. Ben kendi ellerimden kazıyım arkadaşlar. Bir tane buradan geliyor. Bak. Bir tane buradan geliyor. Bu şekilde çıkıyor buradan. Bu şekilde çıkıyor. Bir tane buradan geliyor. Bu da buradan çıkıyor. Bakın. İyi izleyin bak arkadaşlar. Bir tane buradan geliyor. Bakın bir tane buradan geliyor. Bu da buradan çıkış yapıyor. Ve buradan geliyor bir tane de bak. Bir tane. Ne oldu? Kaç tane oldu? 4 tane.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 tane.
Buradan gelen burada toplanıyor çıkıyor. Buradan gelen toplanıyor yine çıkıyor. Buradan gelen toplanıyor buradan çıkıyor. Bu şekilde. Bunları katman katman alıyorsun. En kötü ihtimal 120-130 metre. En yüksekte 150 metre. 150 metre inersen yıllar sonra su kullanırsın. Karar sizin. Nokta bu. Hayırlı olsun. Al. Kendi elimden kazıyorum bak. Hemen başlayabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ankara Akyurt'tan hepinize selamlar olsun. Görüşmek üzere. Kapat abi.